Evet, herkese selamlar. Yemek yapmaya çalıştığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok uzaklardan Kore mutfağından bir tarifi deneyeceğiz. Tarifimizin adı Corn Dog. Türkçe telaffuz etmek gerekirse mısır köpeği gibi bir şey oluyor. Neyse, biz onu karıştırmayalım. Malzemelerimize geçelim. Bu tarif için şu şekilde tahta çöp şişlere ihtiyacınız olacak. Şurada da gördüğünüz gibi bambu çöp şiş yazıyor. Bunları marketlerden bulabiliyorsunuz zaten, basit bir şey. Diğer malzemelerimiz ise 1 çay kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı şeker, mısır unu, kaşar peynirimiz var, sosislerimiz var, 1 su bardağı unumuz var, çeyrek çay bardağı suyumuz var, yarım çay bardağı sütümüz var, çeyrek çay bardağı da sıvı yağımız var. Tarifimiz iki aşamadan oluşuyor. İlk olarak hamurunu yapmamız gerekiyor. Hamurumuzun yapılışına geçebiliriz. İlk olarak karıştırma kabımın içine şöyle 1 su bardağı unumu ekliyorum. Ardından unumun böyle ortasına bir delik açıyorum. Ardından yarım çay bardağı sütümü ekliyorum. Çeyrek çay bardağı yağımı ekliyorum. Çeyrek çay bardağı suyumu ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz ve 1,5 çay kaşığı şekerimi ekliyorum. Bunları karıştırmaya başlıyorum. Bu karışımın ekmek hamuru kıvamına gelmesi gerekiyormuş. Şu anda şöyle bir karışım oldu. Buna yavaş yavaş un ekleyeceğim ben. İlk başta şöyle bir yemek kaşığı kadar yavaştan un ekleyeceğim. Ekmek hamuru kıvamına gelene kadar böyle eklemelere devam edeceğim. Bu şekilde tekrar karıştırıyorum. Şu anda kıvamı bu şekilde. Buna bir yemek kaşığı daha un eklemem gerekiyor. İyice ekmek hamuru kıvamına gelene kadar eklemeye devam edeceğim. Arkadaşlar 5 yemek kaşığı un ekledim. Büyük ihtimalle benim ölçülerimde sıkıntı var. 5 defa un ekledim. Hala daha istediğim kıvamı almadı. Büyük ihtimalle benim o bardaklarda sıkıntı var. Çay bardağı yazıyordu. Ben de tabii çay bardağı olmadığı için ben de direkt o az önce gördüğünüz bardaklarla iş yapmaya çalıştım. Büyük ihtimalle onda bir sıkıntı var. Yani ama büyük ihtimalle tarif doğru yani. Hatay Sandıkçı Eser Bilen'in tarifi bu. Yani nasıl yanlış olabilir? <laughs> Evet arkadaşlar, 6 yemek kaşığı un ekledikten sonra istediğim kıvama geldi. Böyle bir ekmek hamuru kıvamına geldi. Büyük ihtimalle benim ölçülerimde bir yanlışlık var. Yani çay bardağı ölçüsü olarak almadığım için böyle oldu. Ama normal ölçüler büyük ihtimalle açıklamada yazacağım şekildedir. Şimdi bunu kabına koyuyoruz, üstünü streçliyoruz veya bir örtüyle kapatıyoruz. Bunu bir 15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi de tarifimizin ikinci aşamasına geçebiliriz. İkinci aşamamızda ilk olarak şu sosislerimizi bir peçete yardımıyla kurulamamız gerekiyor. Çünkü hamur yapışmıyormuş bunlar ıslak olduğu zaman. Şöyle bir peçete yardımıyla bunları bir güzel etrafını kuruluyoruz.
Evet, sosislerimizi kuruladık. Şimdi geldi kaşar aşamasına. Kaşarımızı da aldık. Şimdi görmüş olduğumuz kaşarımızı sosislerimizin boyutuna göre kesmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle alıyorum bir sosisimizi. Şöyle bir çizik atıyorum buradan. Şu şekilde keseceğim yeri görmüş oluyorum. Sosisimi kenara alıyorum ve şöyle güzel kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir parça oluştu. Kaşarları aynı bu şekilde sosis boyutuna göre kesiyorum. Bunları da böyle ikiye ayıracağım. Şöyle ikiye kestim. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi hemen hemen aynı boyutta ve aynı şekilde oldular. Şimdiki aşamamızda çöp şişlerle. Videonun başında bahsetmiştim. Şöyle çöp şişlerimiz vardı. Yani daha güzel dursun diye şöyle ucundan çok küçük bir şekilde kesiyorum ki hani kaşar buraya tam otursun, böyle güzel bir görüntü olsun. Hani onun için uğraşıyoruz. Şöyle aldık çöp şişimizi. Tam böyle ortadan olacak şekilde batırdık. Daha sonra da bu kaşarlarımızı tam ortadan böyle geçiriyoruz. Diğer taraftan hafif bir şekilde çıkıyor. Bunu tabi ağzımıza batmasın. Şöyle bir görüntü oluşacak. Bunun kenarlarını ben keseceğim. Sosisle daha uyumlu olsun ve etrafına hamur yapıştıracağımız için hamurun yapışması daha kolay olsun diye bu kenarlarını şöyle bıçak yardımıyla sosise uygun bir şekilde şöyle kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü oluştu. Aynısını diğerlerine de uygulayacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle 4 tane corn dogumun içini yapmış bulunmaktayım. Bu sırada biz bunları yaparken de hamurumuz dinlenmiştir. Şimdi hamurumuzu alıyoruz ve etrafına çevirerek yapıştıracağız. Onu da birazdan göstereceğim. Evet, hamurumuz dinlenmiş gözüküyor. Gayet dinç bir durumda. Şimdi bu hamurumuzu şöyle ince uzun şöyle bir yapmamız gerekiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle yapa yapa bunu ince uzun bir şekle getireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hamurumuz bu şekilde geldi. Bunu 4 eşit parçaya böleceğiz. Bıçağımı alıyorum. Bunu da büyük ihtimalle bunu da. Evet, şimdi bu 4 parçayı da yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi ince uzun bir şekilde alana kadar böyle yapıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi 4 tane uzun parçaya böldüm. Şimdi az önce yaptığım şişlerimi alıyorum. Şimdi yapmamız gereken çok basit burada. Şöyle mesela bunu alalım. Şöyle başından başlıyoruz. Bunu bu şekilde yapıştıra yapıştıra, böyle yapıştıra yapıştıra etrafından Bu şekilde geçiyoruz. Böyle geçtikten sonra iyice her tarafını dolduruyoruz. Mesela şu yukarıda boşluk kalmıştı. Bunları böyle bu şekilde bütün her tarafı eşit gelecek şekilde yapıyoruz. Boşluk kalmayacak şekilde yaptık. Böyle bir görüntü olması gerekiyor. Tabii benimki acemilik. Siz daha iyi yaparsınız büyük ihtimalle. Tekrardan ikinciye aldım. Yukarıdan yapıştırıyorum. Etrafında çeviriyorum. Bu şekilde etrafına yayılmasını sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane corn dog'umuzu da yaptık. Şimdi sırada mısır unuyla yapacağımız işlem var. Şimdi şöyle bir kenara gelsin bu mısır unumuzu da gelsin. Bunları böyle teker teker mısır ununa batırıyoruz. Her tarafını mısır unu olacak şekilde hamuruna buluyoruz. Her tarafı mısır unu olduktan sonra diğerlerine de aynı işlemi uygulayıp her tarafına mısır unu gelecek şekilde böyle çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi dördünü de mısır ununa buladık. Şimdi ocağımızın başına geçme vakti. Arkadaşlar az önce ben bir tane daha yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane daha yaptım. Bunu farklı bir şekilde denemek istiyorum. Bunu böyle bir yumurtaya, galeta ununa batırıp öyle bir denemek istiyorum. O yüzden bunu ayrıyetten bir şöyle bir önce bir yumurtaya batıracağım. Şöyle yumurtaya batırdım. Her tarafını yumurta yaptım. Ardından şuradaki galeta ununa şöyle her tarafına gelecek şekilde yediriyorum. Bunu ayrıyetten farklı bir yere alıyorum. Bunu farklı bir şekilde yapmaya çalıştım. Onu deneyeceğim inşallah. Şimdi ocağımızın başına geçebiliriz. Ocağımızın başına geldik. Tenceremizi koyduk. Boldan boldan bayağı bolca bir yağ döktük. Sıvı yağımızı döktük. Sıvı yağ kızarana kadar bekledik. İyice ısındı. Hazırladığımız corn dogları koyabiliriz. İlk olarak şöyle ilk yaptıklarımızı şöyle koyalım. Yağın kızgın olmasına dikkat etmemiz gerekiyormuş. Yağ kızgın olmadığı zaman hamur dağılabiliyormuş. Bu da böyle bir bilgi. Bunların bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Ara ara da böyle çevireceğiz. Evet, bunlar pişerken şöyle tutup çeviriyoruz. Her tarafının eşit bir şekilde pişmesini sağlıyoruz. Bu şekilde. Çok güzel bir koku oluştu şu anda. Böyle çevire çevire istediğimiz kıvama gelene kadar, istediğimiz rengi alana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben çevire çevire böyle bu renk alana kadar pişirdim. Hatta görüyorsunuz sosis <laughs> çıkmaya başladı buradan. Bu sosisler şişmeye başladı. Bunları ben yavaşça dikkatli bir şekilde kenara alıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanı. Bakalım tadları nasıl olmuş. Şu baştakini bir deneyeceğim ama ilk başta şöyle peyniri nasıl olmuş onu bir ölçmek istiyorum. Şöyle ucundan bir tutup. İnşallah sıcak değildir. Şöyle bir tuttum. Oy. Aman aman aman. <laughs> Dur şöyle içini de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde resmen içinde erimiş peynir ya. Çok güzel gözüküyor. Bir tadına bakacağım şimdi. Şöyle şunu kenara alıyorum. Sıcak gibi duruyor ama bakalım tadı nasıl olmuş. Çok güzel olmuş. Yani bir şey söyleyeyim mi? Tam bizim damak tadımıza uygun Türk işi corn dog olmuş. Bu da, bu arada bu aşağı doğru hop eridi. Şimdi geri kalanını yiyelim bakalım. Sosisli tarafı nasıl olmuş. Bir şey söyleyeyim mi? Sosisi normal kısarsanız bu kadar güzel olmaz. Harbi diyorum, yani şu hamurla birleşmesi çok güzel bir tat veriyor. Çok güzel olmuş. Şunu bir deneyelim. Bu da aynı olmuştur büyük ihtimalle ama sadece tadı biraz farklıdır. Galeta var diye. Şöyle bir açalım bakalım bunu da. Oy. Bunun tadı biraz daha böyle tuzlu. Büyük ihtimalle galeta unundan kaynaklı ama bu da çok güzel. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.